Herkese merhaba. Uzun süredir YouTube'da yeni çıkan şarkıları takip ediyorum. Aralarından ukuleleye yakışan, çalıp söylemesi keyifli bir şarkı çıksın diye kolluyordum. Sonunda buldum. Ah, ateşe düştüm bak. Mert Demir'in Ateşe Düştüm şarkısı tam da böyle bir şarkı. Sözleri çok güzel, melodisi çok güzel. Ukulele ile de gayet güzel çalıp söylenebilir bir şarkı. Önce içinde geçen akorları anlatacağım yine. İçinde iki tane akor var ama biz onu üçe çıkaracağız. Bunlardan birincisi F, Fa majör. Bir kere akorlar çok basit, onu söyleyeyim. Basit ötesi. İkincisi şarkının orijinal tonunda. Biz bunu Mert Demir'in söylediği orijinal tonda çalıp söyleyeceğiz. Yani bu ne demek oluyor? Şarkıcının klibini açıp onunla birlikte ya da kaydını açıp onunla birlikte çalıp söylerseniz güzel duyulur, uyumlu olur anlamına geliyor. İkinci akorumuz E M, Mi minör. Üçüncü bir akor ekleyeceğim. O da E M yedi. Şöyle basacağız. İşaret parmağımı üçün ikisine basıyorum. Orta parmağımı da en alt telin ikinci perdesine. Bunu unutursanız şuradan bulabilirsiniz. Bakın G akorunu basın, sol majörü. Yüzük parmağınızı kaldırın. E M yedi. Çok basit. Şu. Biz bu şarkıyı çalarken hem arpej hem ritim kullanacağız. Çoğu zaman yaptığımız gibi söz kısmında arpej, nakarat kısmında da ritim kullanacağız. Kullanacağımız arpej tam arpej diye canlı derslerde uzun uzun detaylıca anlattığım arpej modeli. Neydi parmak numaraları? F'yi basalım örneğin ilk akor. Bu dört parmağımı dört tele yukarıdan aşağı yerleştirdim. bir, iki, üç, dört, üç, iki, dört, üç. bir, iki, üç, dört, üç, iki, dört, üç. Bu arpeji kullanacağız ve şarkının sözlerini, akorlarını hemen yan tarafta, şurada ya da burada nerede boşluk bulursam orada göreceksiniz. Ritimli, ritimle çalınan nakarat kısmını ise oraya geldiğimizde anlatacağım. Şarkılarda genellikle ritim ya da arpej önce başlar, hemen sonrasında da söz girer çoğu zaman. Ama bunda tam tersi. Önce söz giriyor. Kaç B'den B derken F ile arpeje başlıyoruz. Hemen başlayalım. Kaç bedende beni aradın. İkişer defa. Bu kalp sadece seni aradı. İki boş. Dersini almadı, inada bağladı, olduramadı. Hep ikişer defa. Başını göğsüne koyup bir gün uyuyamadı. Atıyorum.
En baştan itibaren iki F, iki E M yedi olacak şekilde buraya kadar geldik. Ta ki en son satırın en son E M'sine, E M yedisine kadar. Onu da şöyle yaptık. Uyuyamadı, bir arpej, tam arpej, bir tane de yukarıdan aşağı in yaptım. Uyuyamadı. İn, iki, üç, dört. A. Burada kullanacağımız ritim şu. İn çık kapa çık, çık kapa çık. Yani şöyle. İn çık kapa çık, çık kapa çık. Birçok ritim kullanabilirsiniz ama benim kulağıma en güzel gelen ritim bu bölüm için, nakarat için buydu. O yüzden bunu seçtim. Şöyle yapacağız. İn çık kapa çık, çık kapa çık. Bunu önce bir defa, sonra birkaç defa üst üste yapmayı deneyin. Çok zor bir ritim değil. Sadece belki kapama size yabancı gelebilir. Onu da yine canlı derslerden çok detaylı öğrenebilirsiniz. İn çık kapa çık, çık kapa çık, İn çık kapa çık, çık kapa çık. Sözle birlikte şöyle olacak. Bakın da, kulağınızda bir yer etsin. Bir çalayım. Ah, ateşe düştüm bak, evlerden uzak, aşk değil bu bana tuzak, kahroldum ah, ateşe düştüm bak, evlerden uzak, aşk değil bu bana tuzak, mahvoldum daralilaram diye devam edecek. Şimdi burada ne yaptım? Ah derken F ile aynı anda başlıyorum. iki F ritim, sonra iki E M yedi ritim. Sonra uzak derken F ile iki ritim. En son tuzak kısmında E M var bu sefer. E M yedi değil, E M var. E M ile bir ritim yapıyorum. Tuzak, vur, kahroldum, ah. Tekrar ah derken nakaratın ikinci kıtasında yine F ile aynı şeyleri yapıyorum. Bunun sonunda bir kıta daha var. Orayı da hemen anlatayım. Şöyle bitirdik ya finalde hani. Tuzak, vur, mahvoldum, daraliraram, dararariraram, darariraram, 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 dararariraram, Son kıta. Yanarım, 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 kendime yanarım. Koca bir ömrü eline nasıl bırakırım? İkişer kere. Atarım, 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 içime atarım. Kimse beni düşünmesin, düştüğüm gibi kalkarım. Vur, iki, üç, dört. A. Tekrar nakarata döndünüz. A. Oradan itibaren aynı anlattığım şeyler geçerli. Şimdi şarkının söz ve nakarat kısmını peş peşe çalıp söyleyeceğim. Eğer YouTube'da telifle ilgili herhangi bir engele takılmazsa videonun bu bölümünde onu baştan sona izleyebilirsiniz. Gerçi bölüm bölüm hepsini anlattım ama yine de bazılarınız böyle bütününü gördüğünde hoşuna gidiyor. O yüzden bir deneyelim şansımızı. Kaç bedende beni aradın, bu kalp sadece seni aradı. Dersini almadı, inada bağladı, olduramadı. Başını göğsüne koyup bir gün uyuyamadı. iki, üç, dört. Ah, ateşe düştüm bak, evlerden uzak, aşk değil bu bana tuzak. Kahroldum ah, ateşe düştüm bak, evlerden uzak, aşk değil bu bana tuzak. Mahvoldum dararam, darirarararararararam, darariraram, darariraram, dararararariraram. Yanarım, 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 kendime yanarım. Koca bir ömrü eline nasıl bırakırım?
Atarım, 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 içime atarım. Kimse beni düşünmesin, düştüğüm gibi kalkarım. iki, üç, dört. Ah, ateşe düştüm bak, evlerden uzak, aşk değil bu bana tuzak. Kahroldum ah, ateşe düştüm bak, evlerden uzak, aşk değil bu bana tuzak, mahvoldum. Şarkıyı bu şekilde sonlandırabilirsiniz. Sorularınız olursa videonun altına yorumlar kısmına veya Instagram'da Can Kahramansoy hesabına mutlaka yazın. Başka bir güzel şarkıda görüşmek üzere, hoşça kalın.